Hüce Divanı işaret etti. Üçüncü Ulusal Enerji Verimliliği Formuna katılan Başbakan Erdoğan'ın gündeminde de ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu hakkındaki fezleke vardı. Kılıçdaroğlu'na bir fezlekeden kahraman çıkmaz, masal kahramanı Don Kişot yel değirmenleriyle savaşıyordu. Sayın Kılıçdaroğlu'nunsa neyle savaştığı bile belli değil dedi. Başbakan Erdoğan İstanbul'da 3. Ulusal Enerji Verimliliği Forumu'na katıldı. Forumda yaptığı konuşmada Erdoğan'ın hedefinde ana muhalefet partisi vardı. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kılıçdaroğlu'nu Brüksel'de Türkiye'yi karalamakta suçladı. Dünya Türkiye'yi büyüyen ülkeler, gelişen ülkeler içerisinde devamlı övüyor bu beyefendiler hala kötüleme yarışına giriyor. Ardından ana muhalefet partisince Kılıçdaroğlu hakkındaki fezleke nedeniyle yapılan eylemleri eleştirdi. Günlerdir görüyorsunuz bir fezleke düzenlendi diye kıyamet kopuyor. Aslında dert başka. Dert kendi içindeki sıkıntıyı nasıl giderecek ona bakıyor. Erdoğan bunun hazırlanan ilk fezleke olmadığını da söyledi. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ben dahil birçok milletvekili için altını çizerek söylüyorum. 622 adet fezleke var arkadaşlar. İlk kez fezleke hazırlanmıyor. Şimdi bir ucuz kahramanlığın içindeler. O meşhur roman kahramanı Don Kişot'un bile hayal dünyası bu kadar zengin değildi. Don Kişot bari yer değirmenleriyle savaşıyor. Sayın Kılıçdaroğlu'nun ise neyle savaştığı bile belli değil. Erdoğan CHP milletvekillerinin meclise dilekçe vermesine de tepki gösterdi. Hakkında fezleke olmayan milletvekili dokunuzmazlığın kaldırın diye dilekçe verir mi? Öyle bir şey yok. Başbakan Erdoğan'ın bir de konuğu vardı bugün. Gürcistan Devlet Başkanı Mihail Saakashvili. Sarkasvili'nin girişimleriyle 16 ay önce Somali'de kaçırılan geminin 15'i Gürcü, 3'ü Türk olan rehineleri bu sabah İstanbul'a getirildi. Başbakan Erdoğan'la Sarkasvili de rehinelerin yakınlarına kavuştuğu ana tanıklık etti. Burada ikili görüşme yapan liderler ardından kameraların karşısına geçti. Başbakan Erdoğan konuk devlet başkanına Türk denizcilere aracılık ettiği için teşekkür etti. Hepinizin huzurunda Kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. İkinci Ergenekon davasında